Önceden oluşturduğumuz rehber e, veri tabanında şimdi e, stored prosedürlerle birlikte kodlarını yazacağız. Öncelikle ekleme işlemini, kayıt ekleme işlemini göstereceğim. Create procedure, proc da diyebiliriz. Deneme ne diyelim? Rehber diyelim. E, kayıt eklemek için. Bakalım olacak mı? Aşağı iniyoruz. Tabi şurada bir parantez açıp kapatalım. Evet. Sonra parantezimi açalım. Şuralara kişinin, şuradan göstereyim. Kişimiz, tablomuzu gireceğiz. Şimdi ilk başta tabi bunun için et koymamız gerekiyor başlarına. Şimdi ne varmış? Kişi numarası. Kişi no. Tabi buradaki buradakilerin e, tiplerini de düzgün yazmalıyız. Char'mış. Char olmuş. Virgül aşağı geçelim. Yine et. Ad var. Adi. Bu neymiş? Varchar'mış. Varchar. Bu neymiş? elliymiş. Yine virgül. Soyadı. Bu da varchar. Şunu varchar elli. O yüzden şunu kopyalayayım. Şöyle C T R L C, C T R L V. Yine virgül. Doğum tarihi var. Doğum tarihi. Doğum tarihi tabi yazılışlarına da dikkat etmek gerekiyor. Int olarakmış. Tamam, burada virgül koymama gerek yok artık. Şimdi aşağıya iniyorum. As diyorum. Begin deyip bir de end diyorum. Şimdi biz asıl komutlarımızı şu begin ve end'in arasına yazıyoruz. O yüzden buraya eklemek için ne kullanıyorduk? Insert into. Bir harf yazarım. Insert. Neden? Insert. Insert into. Şöyle. Neyi ekleyeceğiz? Kişi. Aşağıda çıktı bakın. Parantez içinde kişi no. Şunları kopyalıyorum. Şuraya yazıyorum böyle bu şekilde. Virgül. Daha sonra adı. Daha sonra soyadı. Tabi virgül koyup ilerliyorum. En sonunda doğum tarihi. Şöyle virgül. Bu şekilde tabi parantezimi de kapatayım şu şekilde. Aşağıya giriyorum ve değerlerimi yazıyorum. Values. Yine parantez içinde açalım kapatalım. Tabi buraya ama at'lerle birlikte yazıyoruz.
Yine aynı şekilde şunları ben kopyalayayım. Şuraya yanına yapıştırayım. Virgül. Yine at. Yine adı. C T R L C. Virgül. Soyadı. Zaten yazarsam da çıkacak altından. Şöyle yapayım. Virgül. Yine at. Doğum tarihi bakın aşağıda çıkıyor. Parantezimi de kapattım zaten. Bu şekilde. Tabii execute diyorum. Şöyle aşağıda bak ne diyor? Bir, evet, one row affected. Bir de bunu e, bir tane de ekleme yapalım. Onun içinde exec diyorum. Bunun böyle bir kalıbı var. Exe, aslında execute demek. Exec. Neydi deneme? Rehber adı. Biz neyi silelim? Pardon, neyi ekleyelim? Şöyle mesela bir, iki, üç, dört. Parantez kapat. Parantez aç yine. Şuraya virgül koy. Ne olsun? Adı Beyza olsun. Evet. Sonra virgül. Yine parantez. Çünkü parantez açıp kapatmamızın nedeni string bir char veri tiplerinde olmasından dolayı. Soyadı ne olsun? Akdemir olsun. Aynen. En sonda virgül. Ee, şimdi doğum tarihi var. Doğum tarihi int tipi olduğu için parantez dışını yazıyorum şu şekilde. Şunu alalım. Şöyle şöyle çalıştırmıştık. Şunu execute edelim. Evet. One row affected. Yani eklendi. Şimdi gelelim. Kişi edit top diyelim. Ve bakalım. Bakın. bir, iki, üç, dört Beyza Akdemir bin dokuz yüz doksan beş diye kişimizin eklendi.